Ben bu soruyu çözerken oran orantı yapmanızı istiyorum genelde. üç yüz altmış derecede hangisini alayım ben? altmış bana çok mantıklı geliyor. altmış derece ise altmış gram tuzda musakka. Musakkaya mu diyorum. Şimdi dikkat edin. Bir şey fark ettiniz umarım. üç yüz altmış ile altmışı sadeleştirdiğinizde burası bire altı oluyor. Daha sonra paydaları sadeleştireceğiz. Şimdi de paydaları sadeleştirebiliriz. altıyı altıya böldüğünüzde bir, altmışı altıya böldüğünüzde on. Musakkaya kaç gram gelmiş oldu yani? on gram. Kaç gram, kaç porsiyon var? dört. onu dörde böldüğünüzde hemen bir porsiyon musakkaya iki buçuk gram tuz atılmış diyebilirsiniz. Burayı unutmuyorsunuz. Bunun gibi hepsini tek tek denemeniz lazım. Sınav esnasında bunu deneyeceksiniz. Buraya on gram geldi. E ben size kolay yöntemini öğreteceğim şimdi. Bakın dikkat edin. altmışın kaç katı doksan yapar? bir buçuk katı. onun bir buçuk katını alacaksınız. on beş gram köfteye gelmiş. E on porsiyon köfte varsa on beş gram tuz atmışsanız bir porsiyona bir buçuk gram gelecek. Buna dikkat ediyorsunuz. Daha sonra bakın altmışla ilintili olan bir şey var mı? Var. Nasıl var? on dereceye düşürmek istiyorum ben. altmışı on dereceye, pardon altı dereceye düşürmek istiyorum. Çünkü bakın otuz altı, elli dört, kırk sekiz, yetmiş iki hepsi altının katı. altı dereceye düşürmek istiyorum. Yani ona böleceğim. O zaman altı dereceye kaç gram geliyormuş? bir gram. Dikkat edin. otuz altı olabilmesi için altı gram makarnaya tuz gelecek. Kaç makarnamız varmış porsiyon? beş. Hemen altıyı beşe bölersek bir nokta iki gram tuz atmışız demektir. Daha sonra şuna gelelim. elli dört. altı kere dokuz elli dört yapar. E o zaman buraya kaç gram gelecek? dokuz gram. altı dereceye bir gram geliyorsa elli dört dereceye dokuz gram gelecek. Buna da dikkat ediyorsunuz. Bu ne? Taze fasulye. altı porsiyona dokuz gram geliyorsa bir porsiyona dokuzu altıya bölerseniz bir buçuk olur. Bakın altmış ile doksana bir buçuk demiştim ya hatırlarsanız. O zaman dokuz daha da altı bir buçuk katı olmuş olacak burada. Ona da dikkat edelim. Daha sonra pilava gelelim. Pilav kırk sekiz derece var. E kaçla altı çarparsak kırk sekiz yapar? sekiz. O zaman bir ile sekizi çarptığınızda sekiz gram da buraya gelmiş olacak. Yani burası sekiz gram olmuş oldu. E sekiz gram pilav dört porsiyon var. sekizi dörde bölersek iki gram tuz atmışız demek buraya bir tanesine. Ve son olarak çorbamız kaldı bizim elimizde. Çorba on porsiyon var. altı ile kaçı çarparsam yetmiş iki yapıyor? on iki. O zaman bir ile on ikiyi çarparsam buraya da on iki gram tuz gelmiş oluyor. onu on ikiyi ona bölersek o zaman burası da bir nokta iki gram tuz olmuş oluyor. Bir porsiyon. Bakın bayağı uzun sürdü. Anlatması bile bayağı uzun sürdü. E biz burada toplamda beş gram tuz elde etmemiz lazım. Şimdi çorbaya bakın kaç gramdı? Bir Porsiyonda bir nokta iki gramdı. Pilava bakın kaç gramdı? iki gramdı. Musakkaya bakın kaç gramdı? iki buçuk gramdı. bir nokta iki, iki nokta beş bir de iki. Bunları toplarsak ne yapıyor? beş nokta yedi yapıyor. E beş nokta yedi bizim beş değil. O yüzden attık çöpe gitti. <clears throat> Pilava kaç vermiştik? iki vermiştik. Musakkaya kaç vermiştik? iki buçuk vermiştik. Köfteye kaç vermiştik? bir buçuk vermiştik. E bunları da toplarsanız altı yapar. beş olmadı yine. Şimdi geldik çorbaya bir nokta iki demiştik. Musakkaya iki buçuk demiştik. Makarnaya da bir nokta iki demişiz. E bunları toplarsak bir nokta iki, bir nokta iki daha iki nokta dört, iki buçuk daha dört nokta dokuz. Yine beş olmadı. Ve şimdi de son olarak pilava bir nokta iki koymuştuk. Taze fasulyeye bir nokta beş koymuşuz. Köfteye de pilava bir nokta iki diyorum da bir nokta iki değil pardon arkadaşlar. Tekrardan bakalım. Pilav iki. iki çorbaya gitti aklım pardon. Taze fasulyeye bir buçuk. iki bir buçuk daha üç buçuk. Köfteye de bir buçuk koymuşuz. bir buçuk, üç buçuk, bir buçuk daha beş yaptı. Alın cevap Denizli oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.